Ne haber?
Daldın yine. Ne düşünüyorsun?
Yok yok, bunların kirli tezgahını, kirli oyunlarını açığa çıkartmak bizim görevimiz burada. Hesap verecekler millete. Geldiler buraya, bir tane çöp dahi satmadılar. Poşet poşet erzak. He? Çok önemli bir konu bak. Poşet poşet erzak. Sen 15 gün yerde yattın değil mi? 15-20 gün.
3 hafta. 3 hafta yerde yattık. 3 hafta yerde yattık. 8.
Hesap verecekler.
9. gün paramız geldi.
Hesap verecek.
Para geldikten 1-2 hafta sonra falan herhalde süngerlerimiz geldi.
Hesap verecekler. Bu kadar basit.
3 hafta yerde yatmadım ki, bayağı yerde yattım Semih. 5-6 ay falan yattım herhalde. 4 ay yerde yattık. Hatırlamıyor musun? Yataklarımız 4 ay sonra mı geldi? 5 ay sonra mı geldi? Türkan abla gittiğinde hala biz yatıyorduk düşün. Tahta süngerde yatıyorduk. Kemiklerimiz batıyordu. Buz gibi tuvalette banyo yaptığımı biliyorum. 7. 8. gün tuvalette banyo yapmıştım, hatırlıyor musun? Buz gibi suyla. Say say bitmez ki. Yerde mi yattım? Hasta mı oldum? Buz gibi suyla tuvaletin içinde banyo yaptığımı mı anlatayım? Aç kaldığımızı mı söyleyeyim? Ellerim yara oldu. Çamaşır yıkamaktan. Bak kaç ay oldu hala iyileşmedi, görüyor musun? 2 ay oldu. 2 aydır ellerim hala ilaç kullanıyorum.
Bunların kirli kirli tezgahlarını gün yüzüne çıkarttım ya. Şu an ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Çünkü bir para var. Birinin parası var burada. Bu parayı bunlar yiyorlar. Tuncay verdiyse zaten demek istediğimi.
Hı hı.
Tuncay vermediyse bu para nereden geldi? Bir poşet dolusu erzak alabilecek parayı nereden buldu? Çünkü etkinlik yapmadık.
E tabi hakkına girmiş oluyor.
Etkinlik yapmadık.
Saat kaç? Saat kaç olmuş?
Ha?
Saat kaç Kaan?
7,5 saat.
Şaka.
Öyle.
Hemen başlayalım yemeğe.
Kapağı bulamadın değil mi?
Ben makarna. Ha?
Sen ne yaptın?
Semih kapak nerede ya?
Ne kapağı arıyorsun sen?
Fotoğraf makinesinin kapağını ya.
Aa, şeyde dedi ya Murat abi.